Bilinmeyen gerçekler köşemizde sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi olan NASA var. NASA hakkında aşağı yukarı birkaç fikrimiz var. Peki ya bilmediklerimiz? Gelin hep birlikte NASA hakkında bilinmeyenlere bir göz atalım. 1 numara. Su tabancası geliştirdiler. Hep ciddi işler olacak değil ya, bir de eğlenelim diyecek olmuşlar ki NASA'nın bilim ekibinden Lonnie Johnson, Super Soaker isimli su tabancası geliştirmiştir. 2 numara. Mikrodalga fırın NASA'nın roketinden daha güçlüdür. Yanlış duymadınız. Bir mikrodalga fırın NASA'nın Ay'a insan göndermek için kullandığı roketten daha sağlam bir beyne sahiptir. 3 numara. NASA uzayın kükrediğini iddia ediyor. 2006 yılında NASA'da bilim insanları gözlemleri esnasında uzay kükremesi olarak adlandırılan ilginç sesler duymuşlardır. 4 numara. Yemenliler NASA'ya dava açtı. 1997 yılında kendilerine 3000 yıl önce Mars'ın miras bırakıldığını söyleyen 3 Yemenli NASA'ya dava açmıştır. Üstelik Mars'ın kendilerine miras bırakıldığına dair de kanıtlar olduklarını öne sürdüler. 5 numara. NASA gezegen koruma birimini kurdu. NASA ileri görüşlülükte sınır tanımak istememiş olacak ki ne olur ne olmaz diye diğer gezegenlerde insan bulunması ihtimaline karşı gezegen koruma birimi oluşturmuştur. 6 numara. NASA yakıt üretti. NASA, dünyanın dönüşünden bir yakıt elde edecek mekanizma geliştirmiştir. NASA, Cape Canaveral'dan roketleri doğuya doğru fırlatarak dünyanın dönüşünden faydalanarak yakıt tasarrufu sağlıyor. 7 numara. NASA mayo üretti. Evet, yanlış duymadınız. 2008 yılında NASA, Speedo ile ortak bir çalışma yürüterek en düşük sürtünme direncine sahip olan mayoyu üretmiştir.
8 numara. Dünyanın dışında bir yaratık var. 1991 yılında NASA tarafından dünyanın yakınlarında bir parça keşfedildi. Keşfedilen parça astrofizik veri sistemine olası bir yaratık parçası olarak kaydedilmiştir. Yani NASA'ya göre dünyanın dışında bir yaratık parçası var. Ama ne? 9 numara. NASA ikizler üzerinde bir deney yaptı. NASA uzay yaşamının insanlar için uygun olup olmadığını kanıtlamak için ikiz kardeşler üzerinde bir deney yapmıştır. Mark Kelly ve Scott Kelly adında astronot ikiz kardeşler, ikizler yarışması için gönüllü olmuşlardır. İkiz kardeşlerden Scott uzayda, diğeri ise dünyada kalmıştır. Bir yıl süreyle uzayda kalan Scott Kelly'nin dünyaya dönmesinin ardından boyunun 5 santim uzadığı tespit edilmiştir. 10 numara. NASA Mars'ta buzul buldu. NASA Mars'ta bizim anlayacağımız boyutta Marmara Denizi'nden 4 kat daha fazla bir buzul keşfetti. Her ne kadar kaynak şu an bir kütle halinde dursa da NASA bu kaynağın ileride orada yaşayacak olanlar için bir kaynak olacağına inanıyor.